Merhaba çocuklar, ben Türkçe öğretmeni Emine Bulut. Merhaba çocuklar, ben Türkçe öğretmeni Sibel Tok. Bugün size deyimlerle ilgili genel olarak bilgiler vereceğiz. Genellikle gerçek anlamdan uzaklaşmış, birden çok sözcükten oluşan bir kavramı ya da durumu karşılayan kalıplaşmış söz gruplarına deyim diyoruz biliyorsunuz. Deyimin birkaç özelliğinden bahsedeyim. Biliyorsunuz deyimler kalıplaşmış söz gruplarıdır. Sözcüklerin yerleri değiştirilmez. Ve deyimler en az iki sözcükten oluşmak zorundadır. Biz size şimdi deyimlerle ilgili kendi aranızda ailece oynayabileceğiniz kolay ve zevkli bir oyun hakkında bilgi vermek istiyoruz. Bu oyun için bir kağıt ve bir kalem yeterli. Ha tabii bir de atasözleri ve deyimler sözlüğü yanınızda olmalı. Öncelikle... ...deyimler sözlüğünden bir tane deyim seçiyorum, anlatabileceğim bir deyim seçiyorum. Seçtim, söylemiyorum tabii oyun arkadaşıma. Sonra bu deyimi ona çizerek anlatmaya çalışacağım. O da tahmin ederek bunu bulmaya çalışacak. İki kelimelik bir deyim yazıyorum hocam. Anlatacağım, yanlış söyledim. İki kelimelik bir deyim anlatacağım. Çizimim de o kadar kötü ki kedi, Aha. deve, <laughs> deveyi hendek katlatmak. katlatmak Yok. Yok. Birinci kelimeyi buldum. Deve. Tabi ee, ek anlamı da buraya tamam. belirtelim. Nasıl çizeceğim acaba? Bakalım. Deve de kulak. Evet bildi. <laughs> Çabuk bildi. <laughs> evet, şimdi sende sıra. Evet, ben seçeyim. Bakalım bilebilecek miyim? Hmm. Evet, ben dört kelimeden oluşan oh, bir deyim. <laughs> dört kelime. Birinci kelimem. Göz. Evet. Et var mı? Var, tamam. evet. Gözüm, gözde. E, tencere. E, yani yemek, aş ona benzer bir şey hmm, kap Kap daha eski tas şunu yapıyorum İkinci kelime göz damlası Aa çok zor <laughs> damla değil o ee, sıkmak yumruk yok bu yumruk değil şöyle o şöyle anlatayım o bir el Hı. kol ter <laughs> el el. Elden bir şey damlıyor. Ele Hı. bir şey baskı yapıyor, elin suyu akıyor. <laughs> Bilekten kan damlıyor. <laughs> kan, kan, kan. Ee, göz, kan. Üçüncü kelimeyi bulamadım. Dördüncü kelimeni. Gözü, kan. Onu anlatamam. Yani Gözünden işte... kan damlamak diyeceğim de olmuyor. Üç kelime o. Göz, kan. Gözü, kan. <laughs> Gözlük an çanağına dönmek mi? Evet. Çok zor vardı ama. Bu çok zordu. <laughs>